Şu anda gördüğünüz bu Ayasofya Camii. Şu da Sultanahmet. Şu anda İstanbul Yenikapı'ya doğru gidiyoruz.
Gemiden ayrılmadan önce masalarınızın üzerinde bile peçete, pet şişe, ıslak mendil gibi kişisel atıklarınızı bırakmamanızı, bunlar için salonlarda bulunan çöp önemli rica eder.
Ey gidi İstanbul.
İyi yolculuklar dileriz.
Taş toprağı altın dediler, geldik bakalım.
Please use the trash can at the end of before leaving the ferry for your personal waste such as tickets, napkins, plastic bottles, wet wipes on your seat back tray. Thank you for your attention to the terms of hygiene.
O yüksek kuleyi de görüyorsunuz. İstanbul'un en yüksek yapısı. He, Ayasofya ya ya. Ya Ayasofya Evci Sultanahmet. Ayasofya. Sen araba koşu bikşini. Ha? Şu Ayasofya'yı biz ziyaret edemedik gitti ya. Kısmet olursa bir gün gideceğiz oraya. Taşı toprağı altınmış. Ulan toprak yok ki altın olsun.